Bakalım dini sorularla aran nasıl sana? 3 soru soracağım. 3 tane sorudan kaç tane doğru cevapladığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruyu 5 saniye içinde cevaplaman gerekir. Hazırsan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soru 1. Allah'ın emirlerini peygamberlere kim bildirir? Cevap: Cebrail aleyhisselam. Soru 2. Yağmur, rüzgar, kar gibi tabiat olaylarıyla görevli melek kimdir? Cevap: Mikail aleyhisselam. Son soruya geçmeden önce her gün böyle videolar paylaşacağım. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için takip etmeyi unutmazsan sevinirim. Soru 3. İnsanların sağında ve solunda olup yaptıklarını kaydeden melek kimdir? Cevap: Kiramen Katibin.